Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle vitamin deposu terbiyeli sebze çorbası yapacağız. Hemen malzeme listesini saymak istiyorum. Bir orta boy soğanım var, yemeklik doğranmış. Bir büyük patatesim var, yine yemeklik doğranmış. Bir büyük kabağım, iki büyük havucum var. İki küçük kapya biberim var. İki diş kuru sarımsağım, bir tane de yeşil sarımsağım var doğranmış. Yeşil sarımsağınız yoksa 3 diş siz kuru sarımsak kullanın. Terbiyesi için de bir su bardağı yoğurdum var. Bir yumurtam, 2 yemek kaşığı unum var ve biraz da limon kullanacağım. O yüzden limonum var. Hemen yapım aşamasına geçelim bu güzel çorbanın. Evet arkadaşlar, öncelikle tenceremizin içine yarım su bardağı zeytinyağını koyuyoruz. Zeytinyağı yerine siz tereyağı da kullanabilirsiniz veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğim soğanları koymak için. 15-20 saniye kadar ısınması yeterli yağımızın. Evet, şimdi soğanları ekliyorum. Soğanlarım solana kadar soğanları karıştırıp pişireceğim. Sonrasında sırasıyla diğer sebzelerimizi koyacağız. Evet, biraz solmasını bekleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, soğanımız biraz soldu. Şimdi havuçlarımızı ekleyeceğiz. 2-3 dakika kadar da havuçlarla beraber solmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde karıştırarak orta ateşte 2-3 dakikada soğanlar ve havuçlar solacak. Evet arkadaşlar, havuçlar görüyorsunuz. Biraz soldular, kavurduk. Şimdi kapya biberimi ve sarımsaklarımı ekliyorum. Çok hafif bunları da öldüreceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakika kadar da kapya biberimle sarımsaklarımı soldurdum. Çok güzel kokular çıktı sarımsağı ekleyince. Şimdi patatesimi ekliyorum. Kavurmaya bu şekilde devam edeceğim.
Bir dakika kadar da patatesimi kavurduktan sonra kabaklarımı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakika kadar patatesleri kavurdum. Şimdi kabağımı atacağım. 1 dakika kadar da böyle kavuracağım. Bu arada kabak sevmeyenler varsa kabak eklemek zorunda değiller. Ben daha fazla vitamin olsun diye kabağı da ekledim. Ayrıca verdiğim ölçüler, biz kalabalık olduğumuz için küçük bir aileye fazla gelebilir. Malzemeleri yarı yarıya düşürürseniz yine bu şekilde yapabilirsiniz. Bir dakika kadar da bu şekilde kavuracağım kabağımı. Yani söylediğim gibi ben 2 büyük havuç doğramıştım. Siz bir havuç kullanırsınız. Bir büyük kabak kullanmıştım. Yarım kabak kullanırsınız veya küçük bir kabak kullanırsınız. Malzemeleri yarı yarıya azaltabilirsiniz. Ama muhakkak bu çorbayı yapın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. 1 dakika kadar da kabağı kavuracağım. Sonrasında suyumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kabağımızı da kavurduk. Sebzelerin görüntüsü harika. Renk uyumu çok güzel görünüyor. Bu şekilde de şimdi 2 çay kaşığı tuz atacağım. Ve çorbamızın üzerine 1 litre su ekleyeceğim. Kaynamış su eklemiyorum. Soğuk su ekliyorum. Sonrasında gerekirse biraz sıcak su bulunduracağım ocakta. Kıvamına göre tekrar su ekleyebilirim. Evet, altını açtım çorbamın ve kaynamaya bırakıyorum. Kapağını kapatacağım ve kaynamasını bekledikten sonra terbiyesini hazırlayacağım. Arkadaşlar, çorbamız kaynadı. 15 dakikada altı kısık şekilde ben sebzelerin pişmesini bekledim. Tadına baktım, bütün sebzelerimiz pişmiş. Şimdi terbiyesini hazırlayacağız. Terbiyesi için büyük bir kaseye yoğurdu ekliyorum. Bir yumurtam vardı. 2 yemek kaşığı unum. Şöyle birkaç damla da limonum var. Bu kadar yeterli. Güzelce karıştıracağım.
Evet, unumuzu iyice yedirdik. Terbiyemiz hazır. Şimdi bir kepçe alıp terbiyemizi ılıtmaya çalışacağız. Bir kepçe daha koymak istiyorum ben çorbamızdan terbiyenin içine. Şimdi yavaş yavaş terbiyemizi ekleyeceğiz çorbamıza. Çorbamızı bir yandan da karıştıracağız. Şu an çorbanın altı kısık arkadaşlar. Evet, bütün terbiyeyi ekledik. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edelim orta ateşte. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Şöyle kaynamasını size göstereyim. Evet, şimdi hiç karıştırmayacağım. Altını kısacağım. 2 dakika bu şekilde bekleteceğim. Kapağını kapatıp sonrasında çorbamız hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Kaseye koydum. Bu vitamin deposu çorbamızı umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.